Merhaba, ben Murat Muratoğlu. Merkez Bankası'ndan bir adaşım daha kovuldu. Bakın bu iki oldu. Yetmedi, Berat istifa etti. Ekonomiden sorumlu bakandı kendisi. Instagram'dan yayınladı bu isteğini. DM'den yürüdüm ona, cevap vermedi. Şimdi o geceye dönelim. Çok içmiştim. Tabii portakal suyu.
Sunny. Yesterday my life was filled with rain. Sunny, you smile at me and really is.
Dayanamadım, portakal suyun etkisiyle aramaya karar verdim onu. Taktım kulaklıkla mikrofonumu. Aldım elime telefonumu, çevirdim numarasını.
İyi günler, Merkez Bankası. Dahili numarayı biliyorsanız tuşlayın. Bilmiyorsanız lütfen bekleyin.
Merhaba merkez, ne yapıyor herkes? Merak ettim, bir sesini duymak istedim. Evet ben iyiyim. Hiç iyi değilim merkez. Seni hiç unutamadım. Bunların olacağını hiç düşünmemiştim. Yarım yamalağım. Ondan bir parçanın kokusunu tenini içmeye derin derin çeker gibi kokladım. Ama romantikliğe daha devam edemeyeceğim çünkü gecenin saat 5'ine geliyor. Birazdan hava aydınlanacak. O başkan buraya gelecek, saate bakmadan o faizi arttıracak ya da ülke ekonomisini batıracak. Geç kalmanın maliyeti her zaman daha fazlasıdır demiş miydim? Peki ya başka ne demiştim? Bir kehanette bulunmuştum, çarmıha gerilmiştim. Daha maç bitmedi diye de eklemiştim. Ey merkez, uzaklarda arama sevgiyi. Naci Başkan ara beni. İş işten geçmeden anlatayım doları faizi. Görüyorsunuz değil mi Türkiye'nin düştüğü durumu? İşte buna derler sistem sorunu. Ekonomi Bakanı atanır ki biz ona Hazine ve Maliye Bakanı diyoruz. Bir iki ay iyi gider, sonrasında ekonomi aynı yolun yolcusu. Ya Türkiye'nin en önemli bakanı Instagram'dan istifa ediyor ve o saniyeden itibaren Türkiye'nin en önemli gündem konusu oluyor. Medyanın %90'ı eğitimli köpek gibi tepki bile vermiyor. İşte ülkesini sevenler bu yüzden bas bas bağırıyor özgür basın diye. Olayın üzerinden bir gün geçmiş, hatta ikinci günü vurdu. Kimse ülkenin vatandaşlarını adam yerine koyup ufak da olsa bir açıklama yapma gereği duymadı. Onlar için ne anlama geldiğinizi anladınız mı? Diğer yandan öncesinde ani bir kararla Merkez Bankası Başkanı Cumhurbaşkanımızın himayesinde kovuldu. Sağduyumuzun sesi, özgürlüğümüzün nişanesi, adaletimizin simgesi görevden alıyor kendisini. Bakın bu çok doğru bir karardı. Türkiye tarihi daha kötü yönetilen bir Merkez Bankası ve daha basiretsiz bir başkana hiç sahip olmadı. Önceki Merkez Bankası Başkanı Murat Çetinkaya'yı istenilen hızda faiz indirmemesi nedeniyle kovmuştu. Akıllardaki soru, peki bu sefer niye kovuldu? Halbuki sadakatini sunmak için göreve başlar başlamaz bıyık bırakmıştı. Öylesine kararlıydı, kendini bu işe adadı. Sarayın bir dediğini iki etmedi.
Ne istedilerse yaptı. Zira ekonomide yaşanan felaketin, buhran ve krizin sorumlusu sadece Berat Albayrak'tır ve Merkez Bankası'nın berbat yönetimidir demek büyük haksızlık olur. Berat Albayrak gelince kendisi kayınpederinden enkaz devraldı. O da altından kalkamadı. Diğeri zaten düşük profilli emir kulu. Bu büyük ekonomik enkazın gerçek sebebi tek adam yönetimi. Vay efendim, Berat Bey'in yeni Merkez Bankası Başkanı'yla sorunu varmış. Yok ya. İş bu kadar basit miymiş? Şahsen istifa etmesine saygı duyuyorum. Ama ekonomiden bağımsız konuşuyorum. Kim ne derse desin Berat Albayrak'ın bu tercihi gerçekten onurlu bir hareketti. Aldı ceketini gitti, doğruyu yaptı. Hem Türkiye için hem kendi için. Nitekim kendi isteğiyle giden birinin arkasından iyi bir şey söylemeyeceksen çok fazla konuşmayacaksın. Ancak kendisi misafirliğe gelen komşu çocuk gibi ortalığı dağıttı, bırakıp öyle gitti. Hata üzerine hata yaptı. Piyasa gerçeklerine çok uzak kaldı. Gider gitmez de yatırımcılar onun gidişine kutladı. Dolar çöktü, faizler indi, borsa coştu. Ya yabancı yatırımcı bile nispeten para soktu. Türkiye'nin risk primi rekor derecede geriledi. Tabii bunu aşının bulunma haberleri de biraz destekledi. Nihayetinde bir açıklama geldi. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın görevden af talebi kabul edilmiştir. Ya affetmeselerdi? Arafta kalacaktı kendisi. Adam çalışmak istemiyor, var mı ötesi? Döndürüp dolaşıp hep aynı isimler. Başka başka görevlere getiriliyorlar. Hazine ve Maliye Bakanlığı koltuğuna da eski bakanlardan Lütfi Elvan oturdu. Lütfü, sen ekonomi falan bir şeyler diyordun. Maliyeci misin? Madenciyim ben efendim. Maliyeci madenci ne fark eder? Otur otur. Sonuçta hepiniz benim ve çok affediciyim. Nitekim Lütfi Elvan'ın icraatlarından tek aklımda kalan bakanlık döneminde Twitter'ı kapatmasıydı. Liyakat neydi? Liyakat Lütfi değildi. Boş koltuk iyi gidiyordu halbuki. Niye görevden aldılar kendisini? Bekleyelim, görelim bakalım ne yapacak Lütfi. Özellikle döviz cephesinde çok dalgalı günler bizleri bekliyor. Sert çıkışlar ve inişler yaşanacak. Bakalım dalgalar nerede son bulacak? Berat Albayrak'ın istifası ve Merkez Bankası Başkanı'nın kovulması mevcut ekonomi politikalarının değişimine bir işaret olarak algılandı. Böyle yorumlandı, Türk varlıklarına alım geldi. Bunun yanı sıra çok ciddi oranlı faiz arttırımı fiyatlandı. Oldu da 19 Kasım tarihinde yapılacak olan Merkez Bankası toplantısında faiz arttırımı yapılmadı. Kim bilir döviz nereye kadar uçar gider. Ancak yeni Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal'ın hafta sonu banka müdürleriyle yaptığı toplantıda yüksek oranlı faiz arttırımına olumlu baktığı haberleri yansıdı. Nitekim açıklama geldi. Ucu açık olan finansal istikrar kelimesi yerine fiyat istikrarı denildi. Bakın burası çok önemli.
Berat mı andı beni? Merkez Bankası işin kilit noktası. Önceki başkan Uysal tam 9 toplantı üst üste faiz indirmişti. %24 olan faizi %8,25'e kadar çekti. Başarı adledildi. Oysa kesinlikle değil. Hız felaket getirdi, dolar uçtu. Görev süresince 16 ayda dolar Türk lirası karşısında %51 oranında değer kazanmıştı. Ekim ayı sonu itibarıyla bankacılık sistemindeki toplam mevduatın %56'sı döviz bazında. Türkiye'de Türk lirası mevduatı sadece %44 oranında. Bir ülke düşünün. Bankada yatan paralar basmadığınız bir para cinsinden. O saatten sonra sen hangi para politikası kararını alırsan al işe yaramaz, yarayamaz. Peki bugünlere nasıl gelindi? Ülke ekonomisinin dibine dinamit koyup patlatsa inanın daha az zarar verirdi. Tamam, hiçbir kararı kendi almadı, verilen emirleri uyguladı. Sarayın sözcülüğünü yaptı, yine de yaranamadı. Ve tekmeyi yedi gitti. İyi de bu sistemde Tanrı Zeus gelse başarılı olması imkansız. 3 vakte çıkışını verirler eline, yollarlar memlekete. Şöyle anlatayım, parlamenter sistemde Merkez Bankası olacak kişiyi Ekonomi Bakanı imzalayıp Başbakan'a yollar. Başbakan imzalayıp tarafsız Cumhurbaşkanı'na gönderir ve onun onayına sunar. Cumhurbaşkanı tasdik ederse o kişi göreve başlar. Kendisi bağımsızdır, Merkez Bankası bağımsızdır ve kovulamaz. Yeni sistemde ise Türk tipi turşuda tek bir kişinin isteği bütün bir ülkenin kaderini belirler. Merkez Bankası'nın durumu belli. Nitekim kovulan arkadaş başa geçtiğinden beri elinde ne kadar Türk lirası varsa hazineye devretti. Dolarları kamu bankalarına aktardı, müdahale ettirdi. Ya arsaları bile bağışladı. Şimdi oraya cami yapıldı. Bir ülke Merkez Bankası bağımsız olmayınca ne olur sorusunun kitabı yazıldı. Herkese ders olsun. Adam ne istenilse yaptı, yine de yaranamadı. Yok, gizli gizli faiz arttırmaya karar vermiş de saray bunu öğrenip kovmuş. Hikaye, adam habersiz gidemez tuvalete. Onda o cesaret olsa sadece geçen toplantıda 200 baz puan faizleri arttırsa yeterli gelirdi. Yani geçiniz. Nitekim bu hayırlı kovulma ve Naci Ağbal'ın onun yerine geçmesiyle önümüze birkaç seçenek geliyor ve bunun iki tanesi öne çıkıyor. Bunlardan ilki Amerikan seçimleriyle ilgili. Biraz geriye dönelim. Murat Uysal geçen yıl Washington'da yapılan IMF Dünya Bankası toplantısına katılmamıştı. Katılsaydı tutuklanabilirdi. Neden? Reza Zarrab'ın rüşvet olaylarında Halkbank hazinesinden sorumlu genel müdür yardımcısıydı. Hatta bir ara Halkbank Genel Müdürlüğü bile yaptı. Nitekim Amerika'da bu sebeple tutuklanan Hakan Atilla ile aynı dönemde bu görevi yürütüyordu. O tutuklandıysa bu da tutuklanırdı. Nitekim oraya gitmemesi çok mantıklıydı. Amerika'da başkan Joe Biden seçildi. İran'a 20 milyar dolar para kaçırılmasına aracı olduğu iddiasıyla suçlanan Halkbank'ın davası zora girdi. Yeni yılda bolca karşımıza çıkacak nasıl olsa.
Amerika nezdinde suçlu birinin Türkiye Merkez Bankası'nın başında oturması ciddi sorunlar doğurabilirdi. Bakın bana bu teori hiç de mantıksız gelmedi. Belki de o yüzden değiştirildi. Naci Ağbal'ın gelmesiyle beraber kısa vadede temiz bir sayfa, sanki Merkez Bankası bağımsızmış gibi bir hava yakalamaya çalışacaklar. Tabi uzun vadede elbet kokusu çıkar. Saray faiz arttırılmasını istemiyordu ama Naci geldi. 450 baz puan, 650 baz puan birden arttırdı. Vay bağımsız Merkez Bankası. Halbuki faiz falan arttırma olmayacak bu. Zaten 14.75 geçen faizlerin seviyesine getirilecek. Muhtemelen onu biraz da geçecek. Tabelaya gerçek rakam yansıtılacak. Zira uzun süredir iyi haberleri aç piyasa bunu kullanacak. Yeni bir duruş, yeni bir dokunuş, kaybolan güvenilirliği sağlayacak bir yeni isim lazım. Yeni bir haber, yeni bir kader. Ağbal bunlara yeter mi? Nitekim istese de daha kötüsünü yapamaz. Burada esas sorulması gereken soru, Naci Ağbal faiz arttırımı dışında neyi farklı yapacak? Ya da önceki başkan hangi yetkiyle neyi yanlış yaptı? Veya neyi yapamadı da görevden alındı? Saçma sapan faizi düşük tutarsan enflasyon da düşer teorisini kanıtlamaya çalışırsa ve burada yüz milyarlarca dolar harcarsa, istersen dünyanın en iyisini oturt. Hatta beni göreve ata. Yine cacık olmaz. Yedek akçelerine kadar kasası boşaltılmış, rezervleri eritilip 50 milyar dolar eksiye sokulmuş, sarayın kobay faresi olmuş bir Merkez Bankası. Aslında başkana bile gerek yok. Koy veznedarı idare etsin Merkez Bankası'nı. Aynı şekilde ekonomiden sorumlu bakanlık. Kimsenin oturmadığı koltuğun boş kaldığı gün piyasaları patlattı. Keşke hep mi boş kalsaydı? Bakın söylemedi demeyin. İhale yine sonunda Naci Ağbal'a kalacak diyeceğim ama nerede bir ihale lafı geçse Cengiz, Limak, Kalyon, MNG ve Kolin olmadan ihale olmaz. Normal şartlarda onlardan biri alır. Ama bunun farklı olduğunu anlatana kadar teklif zarfları çoktan gitmiştir. Şirketler ihale canavarı. Dayanamıyorlar, her ihaleye giriyorlar. Biz yanlışlara dönersek artık deneye yanıla milyarlarca doları etrafa saça saça eninde sonunda ekonomide hiçbir başarının piyasa kurallarının dışına çıkarak sağlanamayacağını, ben yaptım oldu mantığının işe yaramayacağını elbet anlayacaklar. İktidarı pek çok yönden eleştirebiliriz. Ama inanın Ar-Ge, araştırma geliştirmeye çok önem veriyorlar. Sürekli daha kötü ne yapabiliriz diye çabalıyorlar. El alem ekonomiyi yapay zeka ile modellerken bizimkiler hala abaküs kullanıyorlar. Sen git bütün ülkelerle ilişkileri mahalle kavgası seviyesine çek. Dış politikan zaten rezalet. Herkese atar gider yapıp elini sallaya sallaya konuş. Sonra da tehdit et. Merkez Bankası kararlarıyla ülke ekonomisini kurtaracağını hayal et. Saf ve naif bir düşünce tarzı. Diyorum ya, bu iş Merkez Bankası Kararlarıyla olsaydı dünyada fakir ülke kalmazdı. Ekonomiyi Merkez Bankası mı yönetiyor? Emir veriyorsun, para basıyor. Emir veriyorsun, dolar satıyor. Eğer Naci Ağbal başkan olacağına kukla olursa, karar alacağına sarayın sözcülüğünü yaparsa ki bir süre sonra illa buna zorlayacaklar, değişen hiçbir şey olmayacak. Bu şekilde ülkenin yönetilmesi giderek imkansız hale geliyor. Erken seçim her geçen gün biraz daha yaklaşıyor. Yabancı yatırımcı bilmiyor mu senin ülkendeki ekonomik durumunu? Seni senden iyi tanıyor. Ya cari açının fazla olduğunu senden daha iyi hesaplıyor. Kasada döviz kalmadığını her raporunda yazıyor. Kolay borç bulamadığını, borçları zaten onlar veriyor. Dış borçların vadeleri geldiğinde ödemede zorlanacağını, onlar da bundan korkuyor. Ödeyemezsen sermaye kontrollerine gideceğini ve daha sert bir biçimde uygulanacağını devamlı bununla ilgili tweetler atıyor. Yani biliyor. Dünya bize güvenmiyor, biz bize güvenmiyoruz. Ülkede arkasına güvenen bir borazancı başı kaldı. Yatırımı da o yapar artık. Naci başa geçmiş kime ne? Merkez bankalarının en büyük silahı inandırıcılık ve itibardır. Bunu sağlayabilir mi ona bakmak gerekir. Ama işe başlamadan kötülemek de adetim değildir. Rota değişti zira gökten para mı yağacak? Hukukun üstünlüğü ve yasalara saygının geçerli olmadığı ülkelere uzun vadeli yatırım yapılmaz. İstediğin kadar yol haritası çiz, istediğin kadar plan program açıkla, kimse çıkmaz sokağa sapmaz. Ekonomi yönetiminde yapılan değişiklikler demokratik yönetimlerin hüküm sürdüğü ülkelerde geçerli olurlar. Bir gece yarısı kanun çıkartıp istediğinizi yapabildiğiniz bir ortamda açıklanan her önlem hikayedir. Bakın yine kulağıma burası çok önemli sesi yankılandı. Nitekim kısa vadeli iyimserim. Anlattın anlattın neye iyimsersin derseniz faiz arttırılınca illa o yatırımcı gelecek buraya. Faiz veren ülke mi kaldı dünyada? Dünya hisse senetlerinde de balon şişti. O da risk, burası da risk. Ha, ülke ekonomisi iyileşecek mi? Hayır. Kötü mü yönetiliyor? Kesinlikle evet. Ancak benim derdim zamanlamayla. Borsada batık şirketler 1'e 3, 1'e 5 yapıyorlar ya. Bunu örnek alıyorum bu kısa zaman zarfında. Kehanetimi söylemiştim hatırlasanıza. Tabii konu çok geniş. Yeni Ekonomi Bakanı'nın hamlelerinden, karakterinden, Biden'ın zaferine kadar gideceğiz. Salgının ve aşının durumunu inceleyeceğiz. Siz bunu seyredin Perşembe akşamına kadar. Perşembe tekrar buluşalım burada. Arayı fazla açmayalım. Neden? YouTube Türkiye temsilci atamayı reddetti. Şunun şurasında yasaya göre 3-5 ayımız kaldı. O arayı iyi değerlendirelim. Instagram'da takılmayı da unutmayalım. Bakın oradan istifa bile verilebiliyorsa ben kim bilir size neler vermem. Abone olalım, karanlığın egemenliğine inanalım. Katıla basalım, destek atalım. Twitter'dan izlemeyi de unutmayalım. Biraz güçleneyim ki sesim daha gür çıksın. Kalbim sizinle, güç bizimle olsun.